Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kremalı tavuk yapacağız. Kremalı tavuk için ben tavama soğanımı doğradım, koydum, sotelemeye başladım. Soğanım sotelenirken iki tane yeşil biber doğradım önceden. Onları da ekliyorum. İkisini beraber sotelemeye devam ediyorum. Böyle 1-2 dakika soğanla biberimi soteleyeceğim. Ve daha sonra tavuklarımı ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, soğanımızla biberimizi soteledik. Ben 300 gram kadar tavuk göğsü kullandım. Tavuk göğsümü kuşbaşı kuşbaşı doğradım ve şu an tavama koyuyorum. Tavuk göğsümüzü tavaya koyduktan sonra ocağımızın altını açıyoruz, iyice açıyoruz. Çünkü tavuklarımızın sulanmaması lazım. Ve arkadaşlar bu şekilde yüksek ateşte soteliyoruz tavuklarımızı. Evet arkadaşlar, şimdi tavuklarımızı güzelce soteledik pişinceye kadar. Soteleme işi bittikten sonra ocağımızın altını kısıyoruz. Çünkü kremamızı ekleyeceğiz. Bir paket kremamız var. Bu kremanın hepsini kullanmayabilirsiniz. Çok fazla gelirse, çok kremalı seviyorsanız hepsini kullanabilirsiniz. Evet, şimdi kremamızı ekliyoruz. Evet, bu şekilde karıştırıyoruz. Ve baharatlarını atacağız. Tuzumuzu atıyoruz. Ben bugün karabiber ve köri ile lezzetlendirmek istiyorum. Birazcık karabiber atacağız. Kendi zevkinize bağlı. Eğer köri sevmiyorsanız atmayabilirsiniz. Ve birazcık da köri atıyoruz.
Evet. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde birkaç dakika pişmeye bırakıyoruz. Biraz sonra sunum aşamasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, kremalı tavuk sotemiz hazır. Çok güzel gözüküyor. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. İyi günler.